Emektarlarından dublör Ökkeş Avgın'la birlikteyiz. Ökkeş abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeşilçam'da en nasıl başladınız? Yeşilçam maceranız nasıl başladı?
Yeşilçam maceram benim abim e, Metro Film Şirketi'nde.
Ha, biraz daha yüksek söylerseniz. Sesiniz yüksek çıkarsa. Evet.
İstanbul'da Metro Film Şirketi'nde pazarlama müdürlüğü yapıyordu.
Evet. Evet.
Benim ara sıra gidip gelmem oluyordu yanına.
Evet.
İşte sonra İstanbul Halıcıoğlu'nda ben askerlik yaptım. Abimin yanına gittiğim zaman Cüneyt Arkın'la oturmuş sohbet ediyorlardı.
Evet.
Ee, abim tanıştırdı kardeşim Ökkeş Avgın diye.
Evet.
O zaman e, boks çalışıyordum ben. on bir yıl boks yapmıştım.
Boks.
Şöyle bir baktı bana. Ya dedi senden çok güzel avantürcü ve dublör olur. Ee, gel seni sinemada oynatalım. Ee, öyle şakalaşıyor zannettik de.
Hangi filmle başladınız?
Ee, işte e, sonra sonra e, işte film çek- çekimleri başlamışlar.
Çetin İnanç'ın sanırsam. Evet.
Abime söylemiş Cüneyt Arkın. O kardeşiniz nerede? İşte Halıcıoğlu'nda asker demişti.
Evet.
Geldiler izin aldılar benim için.
Evet.
Motosiklet kullanır mısın dedi Çetin İnanç yönetmenim. Kullanırım dedim. Denize uçacaksın dedi.
Hangi filmdi?
En büyük yumruk filmi Cüneyt Arkın'ın.
En büyük yumruk. Evet.
Ee, rampalar hazırladılar falan işte. Ben motosikletle böyle doksan yüz kilometre hızla uçarak denize atladım. Sonra öyle başladık sinemaya. Ee, o filmde üç beş defa da rol verdiler bana. İşte camdan çıkma sahnesi bilmem ne. Yani doğaçlama yapıyorduk öyle bilgili değil.
O dönem hep dublör müydünüz? Hiç oyunculuk yaptınız mı?
Dublör olarak başladım.
Hiç oyunculuk hangi işlerde onlar, o dönem?
Ben sinema yaptım, oyunculuk işte. E, sivil polis oynadım aynı filmde. E, avantür.
Başka hangi?
Ya şöyle anlatayım.
O video filmleri döneminde var mıydınız?
yüz elli küsür filmlerde oynadım ben. E, ama şimdi hangileri aklıma gelmiyor. Öyle soru anında sorunca e, Yorgun Savaşçı filminde oynadım. Yasaklandı o film. E, Cumhuriyet tarihinde e, T R T, T R T'de.
doksanlar. Yok, seksenlerde vardı, bir de ayrı doksanlarda hangisiydi?
E, şeyde Osmancık filminde Halit Refiğ'in çektiği film.
Halit Refiğ'in. Evet.
E, işte Osmancık'ı çektik. E, Karaoğlan filmini çektik. Kahpe Bizans filmini çektik. Yani
Bu günümüzdeki Kurtlar Vadisi, Cennet Mahallesi, onlara ajanslar mı sizi götürüyordu?
Kurtlar Vadisi'nde yok yok.
Siz yine o Yeşilçam kafesinden mi bekliyordunuz?
Bizi ben dublör olarak arıyorlar. Arıyor. Yap, evet.
Yine aynı.
Yapımcılar arıyordu.
Evet.
Dublör olarak. Orada da çok dublör sahnesi yaptım ben. En son işte e, hit bir parça oldu o bizim çektiğimiz bölüm.
Evet.
E, yani yirmi küsür yıl çekilen dizinin içinde en güzel parça bölüm o şey Cerrahpaşa kahve baskını.
Şey, Kurtlar Vadisi'nde. Evet.
E, canlı canlı gerçek camlara vurup çıkıyorduk biz. Yani şimdi Türkiye'de e, şeker camlar yok. Hollywood'da şeker cam yapıyor adam.
Evet.
Bayan oyuncu bile vuruyor cama, çıkıyor. Bizde öyle bir şey yok. Hala gerçek camlarda elimiz kesiliyor, kolumuz kesiliyor. Yine de sinemaya renk katmak için canla başla çalışıyorlar.
Çok güzel.